Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. iki sekiz Ocak haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, iki bin yirmi üç yılına başlıyoruz. Yeni yılınız kutlu olsun. Sağlıklı, mutlu, başarılı, güzel bir yıl dilerim size. Hafta boyunca ay ışığını büyütecek dolunaya doğru ilerliyoruz. Pazartesi günü ay Boğa burcunda olacak. Daha keyifli, iyimser, rahat enerjilerle haftaya başlayabilirsiniz. Pazartesi günü kültürel aktiviteler, eğitim, medya, yayıncılık işleri, bazı önemli kişiler yapacağınız yazışmalar, görüşmeler, bazı seyahat planlarınız, tüm bunlar için aslında olumlu bir gün değerlendirebilirsiniz. Pazartesi akşamından itibaren ay ikizlere geçecek. Salı, çarşamba, perşembe akşamına kadar olan süreç içerisinde ay ikizlerden geçerken daha değişken, daha e, biraz daha belirsiz enerjiler verebilir. Zihinsel hareketliliğiniz artıyor ancak belirli bir konuya odaklanmakta zorlanabilirsiniz. Mars biliyorsunuz ikizlerde geriliyor. Yönetici gezegeniniz Merkür de bu hafta retrosunu devam ettiriyor olacak. Haftanın enerjileri biraz karışık. E, iletişim sorunlarına açık olabiliriz. Özellikle hafta ortası çalıştığınız yerdeki kişiler, üstleriniz, işte aile üyeleri, onlarla ilişkilerde dikkat edin. E, kariyerinizle ilgili bazı planlarınız olabilir, bazı randevularınız olabilir. Bunlar gecikebilir, ertelenebilir. Hani istediğiniz gibi uzlaşmakta, anlaşmakta, biraz çözüm bulmakta zorlanabilirsiniz. O yüzden e, daha rahat olun, daha oluruna bırakın haftanın genelinde etkileri. E, hafta sonu zaten dolunay tesiri de aktifleşecek. Cuma gününden itibaren bunu yoğun olarak hissedebiliriz. Cumartesi günü on altı derece Yengeç burcunda dolunay meydana geliyor. Henüz izlemediyseniz Demet Baltacı YouTube kanalımda dolunayla ilgili detaylı bir videom var, izleyebilirsiniz. Dolunay sizin on birinci evinizi aydınlatıyor. Bu dolunay aslında bir süredir uğraştığınız bazı işlerin sonuçlarını anlamanız, fark etmeniz için de güzel bir dolunay. Bir şeyleri aydınlatan bir dolunay. Bir projeniz, çalıştığınız bir faaliyette önemli tamamlanmalar, dönüşümler olabilir. Özellikle ekip çalışmaları, grup faaliyetleri, arkadaş çevreniz, sosyal etkinlikleriniz alanında da e, hızlı gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Genel olarak olumlu bir açısı var size bu dolunayın. O yüzden bazı sürprizlerle de karşılaşmanız mümkün. Örneğin çalıştığınız, daha önce çalıştığınız kişilerle tekrar karşılaşmanız, yarım kaldığınız bir işi tamamlama fırsatı, çok sevdiğiniz kişilerle görüşme fırsatları, ilişkilerde bunun gibi bazı romantik fırsatlar, destekler bu dolunayla beraber karşınıza çıkabilir. Hepinize sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.